Merhaba, bugün Gelibolu'dayım. Yani Çanakkale'nin Gelibolu tarafındayım. Burası sığınakmış sanırım ve buraya gerektiğinde cephane falan da koyuyorlarmış. Cephane deposu gibi de kullanıyorlarmış. Buranın duvarlarının üstüne bir sürü yazı yazmışlar. Bir sürü yazı. Çok kötü hale gelmiş. Oymuşlar, delmişler. Çok kötü yazılar yazmışlar. İşte burasıydı cephanelik ve sığınak. Cephanelik mi sığınak mı tam emin değilim. Hem cephanelik hem sığınak sanırım. Evet. Bir sürü sığınak vardı. Yani bir sürü asker için çok da değil sığınak ama işte yeterli herhalde. Belki de çok zorlanarak giriyorlardı. Ve şimdi çıkıyoruz. Burası evet şey şimdi şey, oradan çıktık. Burada e, Şehit ay Seyit Onbaşı heykelini göreceğiz. Ee, Seyit Onbaşı çok ağır bir mermiyi kaldırmış. Tek başına olduğu için kaldıracak kişi yok. Tek başına kaldırmış onu ve ateşlemiş. Onun sayesinde gelmişiz. Ve burada bir sürü mağaza vardı böyle buzdolabı magneti falan, buzdolabına yapıştırmak için şeyler satıyorlardı. Şapka satıyorlardı. Şimdi burası Sıhhiye Müzesi. Sı- müze evet müze. Bildiğimiz müze. Ama sesli bir müze. Aşırı sesli bir müze. Şu an normalde gümbür gümbür ses çıkıyordu da ben sesi kapattım. Az sonra görürsünüz, bir, bir kısımda açtım sesi. Burada çadırlar falan var. Ama daha asıl kısmına gelmedik. Burada asıl kısmı da. Şimdi yürüyoruz. Burada çok fazla ses vardı gerçekten. Kulağım çok çok rahatsız oldu. Nasıl bir kelimeydi ya? Çok rahat. Kulağım çok rahatsız oldu. Evet, çok saçma bir kelime oldu. Ben ne diyorum ya iki saattir. Neyse şimdi içeri girdik. Burada kısa bir yer var. Doğrudan geçiyoruz. Burayı niye böyle yaptılar emin değilim.
İşte burada aşırı ses başlıyor. Aslında normalde diğer taraflarda da aşırı ses var ama burada işte asıl yeri burası herhalde. Ee, burada silahla falan vuruyorlarmış. İngilizleri, Avustralyalıları. Ve burada da askerler var.
Fitil ateşle. Fitil yandı.
Şimdi geldik.
Siper alın. Siper alın.
Evet. Burada da sedye. Burası hastane aslında. Asıl müze yapma amaçları hastane. Hastaneymiş. Yani öyle biliyorum. Buradan da müzenin içine gireceğiz. Müze binasının. Orada da hastane, hastanedeki ilaçlar. İlaçlar böyle. Evet işte ilaçlar. Bildiğimiz ilaçlar. Burada da bir adamı ameliyat ediyorlar sanırım. Evet. Bir giremedik ya şu müzeye. Şimdi geldik. Şimdi içerisi çok kalabalıktı. Evet, içerisi çok kalabalıktı. O yüzden çekemedim. Çok kalabalık olduğu için çekemedim içeriği. Şaka yapıyorum, ben çekmez miyim ya? Burada tedavi ediyorlar adamı. Ama yani bunu söylememe gerek yok. Çünkü buradaki her şey, her kişi, her adam, her hasta tedavi ediliyor yani. Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst katta neler var.
Evet, burada bazı insanlar namaz kılıyor, bazıları tedavi ediliyor. Bazıları tedavi edilmeye çalışan hastaları tedavi ediyor. Ve burası da şehitlik. Evet, bildiğimiz şehitlik. Çok büyüktü şehitlik. Ve burada da yürüyoruz. Ve şimdi şehitliğin altına geldik. Yanına mı desem, altına mı desem? Altına diyelim. Ve burada Türk bayrağı var. Şimdi gidiyoruz. Evet, burada da e, şehitliğin asıl kısmı. Aslında şehitliğin asıl kısmı orası da. E, burada o asıl kısmı. Orada asıl kısmı, burada asıl kısmı. Heh. Şimdi yemek yemeye bir restorana geldik. Hani turdaydık ya. Tur bizi bir restorana götürdü. Biz de orada yemek yedik. Gülümsemem çok güzel. Burada çok kötü bir şey olmuş. Bir sürü şehitimiz olmuş. Ee, burada aslında orada gördüğünüz çukurlar şey, orada durmak için İngilizler karşıda bekliyor. Bizimkiler, İngilizler, Avusturyalılar tabii, Avusturyalılar da destek olmuş. İşte bizimkiler onun deliklerin altında ve en sonunda şehit olmuş bir sürü askerimiz. Burada elli yedinci alay şehitliği. elli yedinci alay şehitliği. Ve burada da çok bir şey yoktu. Böyle mezar taşları ve bir tane bina. Hah, şimdi buraya geldik. Buradaki bina çok etkileyici değil ama buranın asıl olayı Atatürk'ün normalde e, göğsüne bir tane mermi gelmiş. O me- ama mermi öldürmemiş. Çünkü Atatürk'ün saatine çarpmış. Saat parçalanmış ama Atatürk'e hiçbir şey olmamış. Ve e, Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer biraz ileride. Tabii tam olarak bilemezler ama yani öyleymişmiş.
Bir, bir tane çocuk orada yuvarlakların üstüne çıkmaya çalışıyordu. Ama ben değilim ha. Ve burası da böyleydi. Üf, yine bozulmaya başladı bu ya. Oy oy.